Ayhan, gel kızım, gel otur.
Daha iyi misin baba?
Şükür diyelim.
Peki bana bir şeyler anlatacak mısın artık?
Mesela ne gibi?
Ferhat'la ilgili mesela. Babam yıllardır aradığı yol arkadaşını buldu sanırken sen Ferhat'ın geçmişiyle ilgili birçok şey biliyorsun. Annesini, dayısını. Bunlar tesadüf mü? Baba ben yanlış bir şey yapmamak için soruyorum. Biz hangi taraftayız?
Namık hariç herkese dost.
Neden Namık hariç?
Çünkü Namık herkese düşman.
Baba sen Yeter Hanım'ın Namık'a saldıracağını biliyor muydun?
Ayhan, sorguya mı çekiliyorum kızım?
Anladım babacığım. Bu gece kalacak mısın, gidecek misin?
Birazdan giderim ben. Sen yat istersen, hadi. Dostlarımızı yalnız bırakma. Hı? Kısa bir süre uzaktan ama gözlerimiz hep üstlerinde.
Yeter Hanım'ı nasıl kurtardın?
İyi geceler kızım.
İyi geceler babacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.